Memur toplu sözleşme zammının belirlenmesinin ardından Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklanan Ağustos ayı enflasyon verileri, Ocak iki bin yirmi altıda yapılacak maaş artışlarına ilişkin beklentileri netleştirmeye başladı. TÜİK verilerine göre Ağustos ayında tüketici fiyat endeksi, TÜFE, yüzde iki virgül sıfır dört olarak gerçekleşti. Yıllık enflasyon ise yüzde otuz iki virgül doksan beş seviyesine ulaştı. Bu veriler, memur ve emekli maaşlarına yapılacak zam oranlarının hesaplanmasında temel referans olarak değerlendiriliyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri, mevzuat gereği doğrudan altı aylık enflasyon oranı kadar zam alıyor. Temmuz ve Ağustos aylarını kapsayan iki aylık dönemde enflasyon yüzde dört virgül on dört olarak gerçekleştiği için bu gruptaki emekliler şimdiden yüzde dört on dörtlük zam farkını garantilemiş durumda. Kalan dört ayın enflasyon verileri açıklandığında Ocak iki bin yirmi altıda uygulanacak nihai zam oranı netleşecek. Memur maaşları ve memur emeklisi aylıkları için ise farklı bir hesaplama yöntemi geçerli. Temmuz iki bin yirmi beşte memur maaşlarına yüzde on beş virgül elli yedi oranında zam yapılmıştı. Bu artışın yüzde beşlik kısmı toplu sözleşme zammından oluşuyor. İlk iki aylık enflasyon bu yüzde beşlik eşiğin altında kaldığı için memurlar açısından henüz enflasyon farkı oluşmadı. Ancak yılın ikinci yarısında enflasyonun bu seviyeyi aşması halinde aşan kısım Ocak ayında maaşlara yansıtılacak. Ocak iki bin yirmi altıda memur maaşlarına ve memur emeklisi aylıklarına yapılacak artış iki aşamalı olacak. Öncelikle Temmuz-Aralık döneminde oluşan enflasyonun yüzde beşlik toplu sözleşme zammını aşan kısmı maaşlara eklenecek. Ardından kamu görevlileri hakem kurulu tarafından belirlenen yüzde on birlik toplu sözleşme zammı uygulanacak. Bu hesaplamanın üzerine toplu sözleşme kapsamında taban aylığa yapılacak bin T L'lik brüt artış da maaşlara yansıtılacak. Vergi ve kesintiler sonrası bu tutarın düşük maaşlı memurlar için yaklaşık sekiz yüz elli Türk lirası katkı sağlaması bekleniyor. Merkez Bankası'nın enflasyon tahminlerine göre Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileriyle on beş Ekim iki bin sekiz sonrası memuriyete başlayanların emekli aylıklarına yapılacak zam oranı yüzde yedi virgül on dört ile on virgül elli yedi arasında değişecek. Piyasa katılımcıları anketine göre ise bu oran yüzde on bir on altıya kadar çıkabilir. Memur maaşlarına ve memur emeklisi aylıklarına yapılacak zam ise Merkez Bankası tahminlerine göre yüzde on üç virgül yirmi altı ile on altı virgül seksen dokuz arasında olacak. Piyasa beklentilerine göre bu oran yüzde on yedi elli ikiye ulaşabilir. Bu veriler ışığında Ocak iki bin yirmi altıda milyonlarca memur ve emekli için çift haneli maaş artışlarının güçlü bir ihtimal olduğu görülüyor. Kesin zam oranları TÜİK'in Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Ekonomi yönetimi, enflasyonla mücadele ve gelir dengesi hedefleri doğrultusunda bu süreci yakından izlemeye devam ediyor. Emekli maaşlarına yapılacak zamlar, milyonlarca vatandaşın gündemindeki sıcaklığını koruyor.
Temmuz ayında yüzde on altı virgül altmış yedi oranında zam alan emekliler, gelecek yılın Ocak ayında alacakları yeni artış için şimdiden hesap yapmaya başladı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK açıkladığı Temmuz ve Ağustos ayı enflasyon verileriyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın T C M B yıl sonu tahminleri, Ocak iki bin yirmi altı maaş artışlarına ilişkin iki farklı senaryoyu gündeme taşıdı. TÜİK verilerine göre Temmuz ayında aylık enflasyon yüzde iki virgül sıfır altı, Ağustos ayında ise yüzde iki virgül sıfır dört olarak gerçekleşti. Böylece yılın ikinci yarısındaki ilk iki ayda toplam enflasyon yüzde dört virgül on dörte ulaştı. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri için şimdiden zam farkı anlamına geliyor. Ancak nihai zam oranı Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ait enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından netleşecek. Merkez Bankası'nın iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyon tahminleri iki farklı tabloyu ortaya koyuyor. İyimser senaryoda yıl sonu enflasyonunun yüzde yirmi beş seviyesinde gerçekleşmesi durumunda ikinci yarıdaki altı aylık enflasyon farkı yüzde yedi virgül on dört olacak. Bu durumda maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir Türk Lirası olan bir emekli Ocak ayında on sekiz bin seksen dokuz T L'ye, on yedi bin beş yüz Türk Lirası maaş alan bir emekli on sekiz bin yedi yüz elli T L'ye, on sekiz bin Türk Lirası maaş alan bir emekli on dokuz bin iki yüz seksen beş T L'ye, on sekiz bin beş yüz Türk Lirası maaş alan bir emekli ise on dokuz bin sekiz yüz on sekiz T L'ye ulaşacak. Kötümser senaryoda ise yıl sonu enflasyonunun yüzde yirmi dokuza çıkması halinde altı aylık enflasyon farkı yüzde on elli altıya yükselecek. Bu durumda on altı bin sekiz yüz seksen bir Türk Lirası maaş alan bir emekli on sekiz bin altı yüz altmış iki T L'ye, on yedi bin beş yüz Türk Lirası maaş alan bir emekli on dokuz bin üç yüz kırk sekiz T L'ye, on sekiz bin Türk Lirası maaş alan bir emekli on dokuz bin dokuz yüz T L'ye, on sekiz bin beş yüz Türk Lirası maaş alan bir emekli ise yirmi bin dört yüz elli iki T L'ye ulaşacak. Bu iki senaryo, emeklilerin maaşlarında bin lirayı aşan artışlar yaşanabileceğini gösteriyor. Ancak kesin rakamlar, yılın son dört ayına ait enflasyon verilerinin açıklanmasıyla netleşecek. Emekliler, gözlerini TÜİK'in aylık enflasyon duyurularına çevirmiş durumda. Zam oranlarının refah payı ile desteklenip desteklenmeyeceği ise ayrı bir merak konusu olarak gündemdeki yerini koruyor. Ocak iki bin yirmi altı, emekliler için yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda gelir düzeylerinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin başlangıcı olacak. iki bin yirmi altı Ocak ayında yapılacak emekli maaşı zamları, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri için en çok merak edilen konuların başında geliyor. Binlerce vatandaş, Ocak iki bin yirmi altıda emekli maaşı ne kadar olacak ve zam oranı ne zaman netleşecek gibi soruların yanıtını ararken, Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK açıkladığı enflasyon verileri bu hesaplamaların temelini oluşturuyor. Emekli maaşlarının belirlenmesinde kritik rol oynayan enflasyon rakamları, TÜİK tarafından her ay düzenli olarak açıklanıyor. Bu kapsamda iki bin yirmi beş Temmuz ve Ağustos ayı verileri kamuoyuyla paylaşıldı.
Temmuz ayında aylık enflasyon yüzde iki virgül sıfır altı, Ağustos ayında ise yüzde iki virgül sıfır dört olarak gerçekleşti. Bu iki ayın toplam enflasyonu yüzde dört virgül on dörte ulaştı. Yıllık enflasyon ise Temmuz'da yüzde otuz üç virgül elli iki, Ağustos'ta yüzde otuz iki virgül doksan beş olarak kaydedildi. Bu veriler, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri için şimdiden zam farkı anlamına geliyor. Mevzuat gereği bu gruptaki emekliler, yılın ikinci yarısında oluşan altı aylık enflasyon oranı kadar zam alıyor. Temmuz ve Ağustos aylarıyla birlikte dört virgül on dörtlük artış kesinleşmişken, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ait veriler henüz açıklanmadı. Bu dört ayın enflasyon rakamları, Ocak iki bin yirmi altıda uygulanacak nihai zam oranını belirleyecek. TÜİK'in açıkladığı ilk iki aylık veriye göre yapılan tahmini hesaplamalar, emekli maaşlarında dikkat çekici artışlara işaret ediyor. Ocak iki bin yirmi altı, emekliler için yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda gelir düzeylerinin yeniden belirleneceği önemli bir dönemin başlangıcı olacak. Zam oranlarının refah payı ile desteklenip desteklenmeyeceği ise ayrı bir merak konusu olarak gündemdeki yerini koruyor. Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi altı iki bin yirmi sekiz dönemine ilişkin yol haritasını ortaya koyan Orta Vadeli Program, O V P, yayımlanmasıyla birlikte milyonlarca memur ve emeklinin maaş artış beklentilerini şekillendirmeye başladı. Programda iki bin yirmi beş yılı için enflasyon tahmininin yüzde yirmi sekiz virgül beşe çıkarılması, Ocak iki bin yirmi altıda yapılacak zamların temel göstergesi haline geldi. Bu tahmin hem kamu çalışanları hem de emekliler açısından maaş planlamalarının merkezine yerleşti. O V P'de yer alan öngörülere göre iki bin yirmi beşin ikinci yarısında enflasyonun yüzde on virgül on dört seviyesinde gerçekleşmesi bekleniyor. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerinin zam oranını doğrudan belirleyecek. Kök maaş üzerinden yapılan hesaplamaya göre en düşük emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir T L'den on sekiz bin beş yüz doksan üç T L'ye yükselecek. Bu artış, özellikle sabit gelirli emekliler açısından yaşam maliyetlerini dengelemek adına önemli bir katkı sağlayacak. Memurlar ve memur emeklileri için ise zam hesaplaması daha kapsamlı. Temmuz iki bin yirmi beşte uygulanan yüzde beşlik toplu sözleşme artışına ek olarak yılın ikinci yarısında oluşan yüzde on birlik enflasyon farkı dikkate alındığında toplam zam oranı yüzde on altı virgül kırk dört olarak hesaplanıyor. Bu orana toplu sözleşme kapsamında yapılan seyyanen ek ödemeler de dahil ediliyor. Bu hesaplamalara göre maaşlar şu şekilde şekilleniyor. En düşük Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emekli maaşı on sekiz bin beş yüz doksan üç Türk Lirası. En düşük memur maaşı elli dokuz bin sekiz yüz beş Türk Lirası, toplu sözleşme farkı ve seyyanen ek ile birlikte. En düşük memur emeklisi maaşı yirmi yedi bin üç yüz doksan sekiz Türk Lirası, bin Türk Lirası ek artış dahil.
Orta vadeli programdaki tahminlerin gerçekleşmesi halinde Ocak iki bin yirmi altıda bu zam oranları geçerli olacak. Ancak kesin rakamlar TÜİK tarafından açıklanacak Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık ayı enflasyon verilerinin ardından netleşecek. Bu nedenle milyonlarca memur ve emekli yılın son çeyreğinde açıklanacak verileri yakından takip ediyor. Zam oranlarının refah payı ile desteklenip desteklenmeyeceği ise ayrı bir merak konusu olarak gündemdeki yerini koruyor. Ocak iki bin yirmi altı, kamu çalışanları ve emekliler için yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda gelir düzeylerinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin başlangıcı olacak. Milyonlarca emekli ve memur için iki bin yirmi altı yılına nasıl bir gelirle başlanacağına dair ilk ipuçları netleşmeye başladı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK açıkladığı enflasyon verileri ve Merkez Bankası'nın tahminleri Ocak ayında yapılacak maaş artışlarının temelini oluşturuyor. Özellikle Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri için kritik olan altı aylık enflasyon verilerinin ikisi belli olurken, geri kalan dört ayın rakamları merakla bekleniyor. TÜİK verilerine göre Temmuz iki bin yirmi beşte aylık enflasyon yüzde iki virgül sıfır altı, Ağustos ayında ise yüzde iki virgül sıfır dört olarak gerçekleşti. Böylece yılın ikinci yarısındaki ilk iki ayda toplam enflasyon yüzde dört virgül on dörte ulaştı. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerinin kök maaşlarına yapılacak zam için şimdiden bir fark yaratmış durumda. Ancak nihai zam oranı Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ait enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından netleşecek. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini yüzde yirmi beş ile yüzde yirmi dokuz aralığında şekillenirken, hükümetin yayımlandığı iki bin yirmi altı iki bin yirmi sekiz orta vadeli programda O V P iki bin yirmi beş yılı için enflasyon tahmini yüzde yirmi sekiz virgül beş olarak yer aldı. Bu tahmin gerçekleşirse yılın ikinci yarısındaki toplam tüfe artışı yüzde on virgül on dört olacak. Bu da Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerinin Ocak iki bin yirmi altıda maaşlarına yüzde on virgül on dört oranında zam alacakları anlamına geliyor. Zam oranı yalnızca enflasyonla sınırlı kalmayabilir. Refah payı gibi ek düzenlemelerle bu artışın desteklenmesi gündeme gelebilir. Ayrıca taban aylıklarda da artış yapılması ihtimali bulunuyor. Eğer taban aylığa da altı aylık enflasyon oranı yansıtılırsa, en düşük emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir T L'den on sekiz bin beş yüz doksan üç T L'ye yükselebilecek. Emekliler zam oranını Ocak ayının başında öğrenecek. Ancak şimdiden yapılan tahminler ve açıklanan veriler, iki bin yirmi altının ilk ayında gelir düzeylerinde önemli bir artış yaşanabileceğini gösteriyor. Gözler şimdi TÜİK'in açıklayacağı Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık ayı enflasyon verilerinde. Bu rakamlar milyonlarca vatandaşın yeni yıl bütçesini doğrudan etkileyecek.